Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. One Man Squad Rank videosunun yüz otuz üçüncü bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Keyifli seyirler. Aha, botçuk kral geliyor abi. Oha, öldüm. O ne oğlum? Cidden ölüyordum ha, saçmalığa bak. Aa, adam, araba var arkadaşlar ve red zone'dayız. Bir saniye. Tam şurada, beni görmedi herhalde ya. Gidiyorlar abi, sıkıntı yok. Okey, red zone'da geçti. Abi hemen şöyle bir markete geldim arkadaşlar. Kask üç alacağım, altı x alacağım. Onun dışında şöyle eklenti alacağım. Bir de beş elli altı alacağım, aynen. Böyle iyi oldu bence. Abi gaz geliyor, direkt şu evlerden veya şuralardan bir safe'e gireyim arkadaşlar ben. Aa, solda araba gidiyor abi. Toros mu? Oğlum ne kadar hızlı gidiyor lan o. Bana mı öyle geliyor? Aşırı hızlı gidiyor abi. Aa, evler dolu arkadaşlar. Evlerde adam var. Evet. Sağ evde adam gördüm. Şöyle bir şurada dursak. Aha, A V M var hem de evde. Vallahi A V M var. Nereye sıktı bilmiyorum da. Bir yerlere sıktı. Arkamız dolmaz inşallah. Biraz erken geldim arkadaşlar safe zone'a da. Hayırlısı bakalım. Aha bak, sıktı gene A V M'yi. Biri susturuculu sıkmıştı ama. Direkt buradalar. Aa, dışarıda birini mi vurdu onlar? Tamam, bunlar şu an safe'te değil arkadaşlar. Biz de değiliz. Biz ama ön tarafa doğru ilerleyebiliriz. Adamların arabası var mı acaba? Arabaları burada varmış arkadaşlar. Sağda var ama bilmiyorum, başka da olabilir belki. Arkada da bir tane Uaz var. Aa, adam çatıda lan. Evet arkadaşlar, çatıda oynuyor. Ve beni bilmiyor. Bir saniye. Baygın. Şurada da var. Ya onu çekemedim ya. Onu başkası düşürdü. Şu an orada iki takım var ha. Vallahi iki takım var arkadaşlar. Bir tık şöyle soldan açılsam acaba adamları görebilir miyim ya? Bir deneyeceğim abi. Çok da açık da vermek istemiyorum da. Hmm, göremiyoruz galiba. Şu adam mı? Değil. Neyse, çıkacak bunlar ya şimdi, dur. Bir dakikaları kaldı. Abi bir tık daha soldan sıkanlar var arkadaşlar. Aa, buradalar. Oy, iki kişiler. Hatta kaç kişiler oğlum? Mumya seti mi lan şu? Arkadaşlar uzaktan gidiyorlar ama evde hala takım var mı evde acaba? Bilmiyorum. Var var var. Ay dur, buraya çok açılırsam sıkıntı olur. O uzakta, uzağı boş vereyim şu an, eve odaklanayım bence. Uzağa vuramayız ya şu an. Uzak nereye gitti abi? Aha bak burada. Anak olmuş adam. Hadi yes, ben aldım. Bir an sağdan açık veriyorum sandım adamlara da. Buradan beni göremiyorlar arkadaşlar. Şöyle bir görebilirsem vurmayı deneyeceğim ama göremiyoruz abi. Ha, şurada koşuyor arkadaşlar. Bir saniye. Evet. Ah be abi. Neyse, orayı salıyorum. Aha, bu adamlar arabasını aldılar mı gerçekten? Arabayı alıp çıkmışlar abi. Nereden çıktılar acaba ya? Ha, yeni çıkıyor, yeni çıkıyor. Daha yeni çıkıyor arkadaşlar. Buradan çıkacak büyük ihtimalle. Evet.
Tamam. Bekle. Çarptı mı lan adam? Çarptı herhalde arkadaşlar. Dur şimdi. Şuradan bir ağacı cover alayım. Biraz gaz yiyebilirim. Sorun değil. Burada. Okey. Adam A V M falan deniyor ya. Gazda kaldık da. Allah, hasar yedim sandım ya. Çok korktum. Neyse tamam, artık safe'e doğru bir oynayalım arkadaşlar. Alan kapanınca biraz vuracak çünkü. Gaz yememem lazım. Direkt gideyim safe'e. Ön tarafta bir yerde güzel bir yer buluruz diye düşünüyorum ya. Buralarda bile safe'teyiz değil mi? Şurası safe'te olsun abi. Tamam, güzel. Burada oynanır arkadaşlar. Bu sağdakiler ne yaptı acaba ya? Onları da bir tık merak ediyorum. Safe'i uzağa attı abi. Oraya bir baksam mı acaba? Onlar nereye gitmiş olabilir? Bak onlar ne yaptı arkadaşlar? Şu kısımdan oynadı. Belki şu eve doğru gelmiş olabilirler. Bilmiyorum. Bir buçuk dakikamız var abi. Safe zone şöyle arkadaşlar. Evlere belki oynayabiliriz. Şuradaki evler var gene. Ya da şu dağa doğru çıkabiliriz arkadaşlar. Şu evin de yamacı var. Aa evet. Şu evin şu yamacında oynanır arkadaşlar. Orayı bence kimse tutmak istemeyecektir. Ben öyle düşünüyorum. Oraya oynayacağım. Daha bir dakika var ama erkenden bence çıkalım alalım ya ora- arkadaşlar orayı. Erken çıkmak iyi olacağını düşünüyorum şu an. Sadece oranın boş veya dolu olduğunu öğrenmem lazım. Boşsa zaten on numara olur. Allah bagi sakin ol. Boş değil mi burası? Aynen öyle. Aha sıkan oldu. Bana sıkmıyorlar değil mi? Yok. Tamam. Tepede bir yerdeler arkadaşlar. Bir tık da soldan sanki biri sıktı ya. Onu tam anlayamadım abi. Ama tepe dolu yüzde yüz. Sağdaki evde de bence adamlar olabilir. Şu anlık iyi bir pozisyon aldık bence. Aha, aha arabayla gitti adam önden. Allah, nasıl kastı? Şu önde bir yerde. Bir de şu uzaktan sıkanlar var. Onları ben göremiyorum galiba ya. Aa patladı. Arabaları patladı. Bunlar eve kafa attı herhalde arkadaşlar. Şu uzaktan sıkanlar da onlara sıkıyordu herhalde. Orayı hiç göremiyorum ama. Aa yeni safe'i evlere attı arkadaşlar. Ne yapacağız? Şu evdeki şuraya falan, yani şuralara sızılabilir belki ya yayan bir şekilde. Bilmiyorum tam olarak da. Biraz bekleyelim öncelikle. Aa adam koşuyor arkadaşlar. Açıktan koşuyor adam. Bir saniye. Ne yapıyor? Direkt burada. Ya kayaya geçti. A V M'si falan var mı onun? Direkt burada. Düşme kral. Düşmeliydi arkadaşlar o. Uzaktaki sıkıyor. Allah. Hayır. Sıkıntı. Bu takım sıkıntı. Aa bir tane daha geliyor uzaktan. Oğlum dur lan. Beni görmüyorsun değil mi? Tamam. Aa bu neymiş ya? Oğlum, keşke bir tık daha bekleseydim. Beni bilmiyorlardı arkadaşlar ya.
İnanılmaz sıkıyorlar ha. Lan. Oha düş. Ne? Ya bu benim gideceğim yere çıkmış adam ya. Adamı düşürdük var ya. Ya. Ölmeden önce uzaktakini de düşürdüm ya. Tüh, on yedi puan. Oraya gerçekten çıkacağını düşünmemiştim ya. Evdekiler niye bana odaklandılar ki oğlum? Adamlar üstünüze koşuyor lan dört kişi. Ah be. O ne lan? Adam var. Ha, botçuk. <laughs> Elimde M on altı var sanıyorum ya. Arkadaşlar bana mumya setini al diyorsunuz falan ama ben o U C'yi abi M dört için aldım arkadaşlar. O yüzden M dördü yükseltmek için kullanacağım ben o U C'yi. Şimdi bunun çıkıp çıkmayacağı da belli değil abi. sekiz bin U C'm var arkadaşlar. Çıkmazsa vallahi çok sıkıntı. bin liram, bin iki yüz liram çöpe gider. Riskli şeyleri hiç sevmiyorum. Aha fişek buldum arkadaşlar vallahi. Abi safe'e gidip atayım mı ya şu fişeği arkadaşlar? Abi şöyle marketten bir tane yelek üç alacağım arkadaşlar. Bir tane susturucu alacağım. Bir de komp alacağım. Başka bir şey lazım değil abi. Abi sol evde araba var arkadaşlar. Orası dolu galiba. Bir tık safe'e erken girdim fişek atacağım diye de. Aha burada dolu. Vallahi adam var direkt. Bir saniye. Beni gördü mü ya? Abi beni görmemiş lan galiba. Nak. Çok güzel. Birazcık yerde de yedi. Aha buradalar abi. Direkt kafa mı geldi oraya? Farklı takım mı? O da yedi biraz. Abi aynı adamlar mı onu anlamadım arkadaşlar. Aha. Kill aldı adam. Kill'imi mi çaldı ya? Aha bomba falan geliyor oraya. Dur dur dur. Şurada biri daha var. Hangi silah o ya? İnşallah. Abi benim kill'imi çaldı mı o ya? Şu an iki farklı takım var galiba burada. Oradan bakıyor abi adam hala. Abi biri koştu. Birazcık yedi. Diğer taraftan yemekten korkuyorum bir yandan. Eve kafama atsam ki ya. Bu fight'a gireceğiz gibi çünkü arkadaşlar. Aha sniper sıkıyor oradan. Hala bakıyor orada. Abi çok sıkıntı. Vallahi çok sıkıntı. Buradan başka bir yerlerden yemeyiz değil mi ya? Birazcık burada bekleyeceğim o yüzden. Bir tane vurdum. Bir daha bak. Bakmıyor. Şu eve deli gibi bomba geliyor şu an. Baygın. Çok iyi. Bir tane düşürdük oradan. Yalnız oraya doğru biri geçmişti galiba arkadaşlar. Aha, arkadan da birileri sıkıyor. Şu önde de birini gördüm. Okey. Direkt şurada. Aynen. Ay çok temiz. Arkadan da birileri sıkıyordu da. Onlar inşallah bize gelmez ya. Orası sıkıntı olur çünkü bize gelirse. Evet abi arka evlerde de şu an bir şeyler oluyor arkadaşlar. Orayı da tam anlayamadım. Buralar hala dolu full. Ulan nakladıklarımın hiçbirinin kili gelmedi ya. Abi bir tanesinin kili geldi arkadaşlar. En son sağda vurduğumun kili geldi galiba. Aa, sağ evlerde de oldu. Aha orası sıkıyor hem de bana.
Dur şimdi. Şurada bir yatayım biraz arkadaşlar. Yeni safe'e bakayım. Oy, safe'in tam ortası. O eve kafa atmalıyız bence. Adamlar bir tık sağa geçti galiba da. Nereden sıkıyorlardı ya bize? Ben şu ön eve gideceğim ya. Orayı kafalayacağım arkadaşlar. O evlerden bir şeyler yapmaya çalışalım. Okey. Buraya bir geldim. Direkt çıkayım şuraya. Tamam. Şimdi solda, sol evde hala adam var mı ki? Orayı bilmiyoruz. Bir bomba çekeceğim. Şu evin orada bir yerde vardı galiba. Şuraya bir tane deneyeceğim abi. Aa, atamadım. Var var orada. Okey. Onu gördük. Bekle kral. Lan. Alt kattalar arkadaşlar. Arkaya mı gidiyor? Şuraya bir yere gidiyordu. Tamam. Bu evi bir birlikte paylaşacağız herhalde ya biz bunlarla. Ben şu çatıya bir çıkayım. Şöyle bir fişeğe yapıştıralım arkadaşlar. Elimizde kalmasın o. Abi bu yakındakiler niye hiç ses vermiyor anlayamadım ya nerede olduklarını gerçekten arkadaşlar. Çok garip oynuyorlar. Aa bak karşıda da biri var. Onu da gördüm. Tamam. Kardeşlerim ya. Gösterin şöyle ya. Aa bu öndekiler bir tık gösterecek gibi sanki arkadaşlar. Bir garip oynuyorlar ama tam anlayamadım ne yaptıklarını. Abi çatıya çıkmayacağım çünkü çatı bir tık sıkıntı olacak arkadaşlar. Diğer şu yakındakiler nerede tam bilmiyorum abi. Oo, yeni safe'i attı, gene güzel bir safe zone. Kalırız hala burada. Abi adam direkt var ya şu pencerede arkadaşlar. Bomba gelmez değil mi buraya? Sanmıyorum ya. Okey. Oğlum kendine attı lan adam bombayı. <laughs> Vallahi kendine attı. Fişeğimiz de düşüyor bu arada arkadaşlar. Şimdi bak şu kısımda bir yerde adamlar olabilir. Aha bomba geliyor. Orası sıkıntı ya. Oğlum ben fişeği adamlara mı attım yoksa ya? Fişek at- Aha araba. Bir dakika. Şuradan bir yerden. Nereye geldi o araba ya? Şuralarda bir yerlerde durdu sanki ama. Bilmiyorum. Aha dropta da araba var. Vallahi dropta da araba var arkadaşlar. Lan. Oğlum adama açık vermişim. Onu fark etmedim arkadaşlar ya. Aa önündeki evden ses geliyor. Direkt ön evden abi. Okey. Bir bu oynuyor mu? Oynamıyorlar galiba. Tamam. Hala oyunda çok adam var. Bir tane bomba çekeceğim şuraya. Şöyle bir deneyelim. Atabildim mi bilmiyorum. Gitmedi gene. <laughs> Daha da harcamayacağım ya bombaları şu anlık. Abi fişek çok kötü yere düştü arkadaşlar. O fişek alınmaz ya. Aa, adam çatıda. Adam üste çıkmış. Direkt burada arkadaşlar. Onu nasıl alabilirim ben? Çok problem o ya. Aha. Arka sıkıyor. Şu taraftaki adamlardan zaten diğer taraflara da bakamıyorum ki adam akıllı ya. Şuraları... Aha gör. Oğlum adamlar bir dakika bana açık veriyorlar arkadaşlar. Direkt bir tane burada var. Bir tane de burada var. Şurayı göstermiyoruz değil mi? Tamam. Oğlum adam kayboldu. Bir nak. Tamam.
Kill'imi aldım. Bir tane daha var orada ama ağaç cover'ı yaptı. Önümdeki ağacı kullanıyor. Güzel, bir tane çektim en azından. beş elli altı çok gitti ya. Çok fazla beş elli altı harcadık. Arka sıkıyor. Arkada. Şu evin arkasında bir yerde adamlar var. Gazda yaralar herhalde ya onlar. Büyük ihtimal gaz içi sıkıyorlardı. Ölmüş de olabilirler. Şu evden bir ses geliyor, sonra kıs-, kısılıyor arkadaşlar. Orayı bir çözemedim. Uuu, safe zone gene çok güzel. Direkt bizim evlerde bitiyor abi. Ben bundan sonra böyle oynayacağım arkadaşlar ya. Pozisyon alarak oynayacağım. Adam burada abi, bir saniye. Onu alacağım. Sakin. Çok güzel. O indi. Şimdi bak, oraya sıkarken bu kısma göstermek gibi bir olayımız var arkadaşlar. O yüzden bir tık açım kapalı oluyor. Aa bak şu ileride var. Aha bak kardeşim orada ya. Dur tamam. O bakamaz şimdilik birazcık arkadaşlar. Hemen göster bana kendini. Aha biri orada. Çok güzel. Bir baygın aldık. Şurada görebiliyor mu beni? Göremiyor. Abi kapı açıldı. Evde de kimse yok arkadaşlar. Korktum bir. <laughs> Kimse yok ya. Kapı açıldı sandım yani. Oo, buraya smoke yolu yapılmış arkadaşlar. Burada bir şeyler oluyor. Aha şurada adam var arkadaşlar. Demin adamları vurduğumuz yerde. Gazda kaldı galiba. Aynen. Gel kanka. Çok iyi. Güzel. Onu da çektik. on numara yer almışız yalnız ya. Deli gibi kill çekiyoruz şu an. O knock oldu bu arada arkadaşlar da. Aa gaza öldü, gördüm. Tam şurada gaza öldü birisi. Okey. Aha bomba atıyor. Dur şimdi. O bomba bir düşsün. Tamam. Sıkıntı yok kral. Aha bak yine ayak sesi geldi şu yandakinin. Bir ayak sesi geliyor. Sonra gidiyor. Anlamadım yani. Çatıya mı çıkacak o? Galiba çatıya çıkacak. Şurada bir durayım. Buradan göremiyor değil mi beni? Yok. Buradan çatıya bomba gider mi arkadaşlar? Denemekte fayda var. Şöyle bir tane atalım abi. Hadi abi. Aha. Oy gitti bomba. Vallahi gitti. Bir saniye. Bir bombam daha var. Aha onu da gördüm arkadaşlar. Şunu da şu Allah diğer tarafa açık verdim. Hadi lan bomba. Gitmedi o ya. Direkt şuradalar var ya. O ev olmasa ben bitirmiştim şu an burayı arkadaşlar. Ah, kırdı burayı. Okey. Ya cidden bak şu ev olmasa. Aha smoke'lar geliyor buradan. Bir dakika. Aha adam. Ne yapıyor bu? Ayak ses. Allah. Ağzıma bomba geldi. Sağlık çantası döneceğim. Sıkıntı. Şu an deli gibi bomba yiyeceğiz. Ya. Ya kanka ya. Yarım saattir sen var ya yoksun ya. Oyun sonunu bekliyor adam ya bildiğin. Şaka gibi abi. yirmi bir puan. Aha botçuk kral.
Aa, adam var. Vallahi adam var arkadaşlar. Bir saniye. A F K ama. Vallahi A F K. Evet abi, markete geldim arkadaşlar. Her şeyim var bu arada. Sadece o yüzden eklenti alacağım. Susturucu lazım. Bir tane daha hızlı çekim alalım. Aynen, birazcık daha şöyle beş elli altı aldık mı? on numara beş yıldızız. Abi şöyle bir safe zone attı arkadaşlar. Ben direkt şu merkezdeki büyük evleri almayı düşünüyorum. Oradan oynarız bence. Birazcık merkezcil takılacağım bugün. Oo, bayağı kastı arkadaşlar. Kesin dolu buralar. Bir saniye hemen kontrol edeceğiz. Şuraya da girebilirim aslında ya. Aynen, aslında bir safe bence burada duralım. Bir öncelikle buraya gireceğim arkadaşlar. Aha, sıkıyorlar. Evet evet, dolu orası. Belliydi zaten. Aşırı kasıyordu çünkü. Abi şu karşı binadan mı sıkıyorlar? Tepe sıktı galiba demin arkadaşlar. Bir saniye. Aa, smoke var burada. Vallahi adamlar orada. Bir saniye. Aa, biri de buradaymış oğlum direkt. Birini gördüm orada. Oğlum beni nasıl gördü ya? Böyle bir hız yok ama arkadaşlar ya. Vallahi böyle bir hız yok ya. Şu karşı binalar dolu. Şu ön taraf boş olabilir, belki oraya da gidebilirim arkadaşlar. Çok enteresan, adam anında beni gördü ya. Bir safe takılalım arkadaşlar. Burada da bir dahaki safe'e göre oraya doğru belki ilerleyebilirim. Aha, adamları görüyorum arkadaşlar. İki tane var şurada. Bir saniye. İki tane direkt orada var. Bizi bilmiyor bunlar. Biliyorlar da. Mumyalı vardı bir tane. O biliyor bizi. Onu göremedim hiç. Şimdi direkt sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Böyle düşürüp bitirebileceğim bir pozisyon mesela, bak şu iyi gibi. Ah be. Yerde de yedi biraz da yetmedi abi. Neyse. Şu evlere çok baktım arkadaşlar. Orası kesin boş ya bu arada. Orası yüzde doksan dokuz direkt diyeyim yani. yüzde yüz demeyeyim şimdi, pusuyordur falan. Şu karşı binalar dolu galiba. Abi yeni safe atmış arkadaşlar. Karşı binalar daha iyi şu an ya. Safe'in daha bir ortasında. Bence oraya doğru ilerlemem lazım ya benim şu an. Şu üstü bir kez daha bir kontrol edeyim. Benim bug'im burada çünkü. Üst şuralarda oynuyor. Aa, bir tanesini gördüm yine arkadaşlar. Ah be. Yemedi hiç. Neyse. Hemen şöyle buggy'ye atlayalım. O evlere kafa atacağım. Adam varsa da onlarla fight'e gireceğim. Merkezi olabildiğince almak istiyorum arkadaşlar. Aa bak sollu sıkıyor. Aa, araba var lan direkt burada. Vallahi araba var direkt. Allah, girdim. Tamam. Ayak sesi yok ama. Karşılar dolu. Şuralardan da bir yerlerden sıkanlar vardı arkadaşlar. Şöyle bir... Allah. Şuraya bir yattım da. Benim neyim düştü ya? Ha, ellilik şarjör düşmüş. Oğlum adam tepede bu arada. Bir saniye. Tamam. Birazcık vurduk. Allah. Nereden gördü lan beni? Bomba atabilirler ya. Bak yine bombayı ölmek istemiyorum. Lütfen. Bir saniye şuradan çıkacağım arkadaşlar. Şu şeyde mi ya adamlar? Bana hangi takım sıktı anlamadım. Üst mü sıktı bana? Üst sıktı bence. Evdekiler değil ya. Abi tepe bayağı açıktan oynuyor arkadaşlar bu arada.
Oha! Direkt beni kesiyorlar. Bu ne oğlum? Bu öndekiler ne yapıyor? Ekmek. Kardeşler. Bunlar takımda değil arkadaşlar. Niye sıkmıyorlar adamlara ya? Burada lan direkt. Aa bir dakika. Ya yuh! Gerçekten yuh. O nasıl bir şey ya? Adamın vurduğu vuruşları hiç normal gelmedi. İnanılmaz, hiç kaçırmıyor ya. O öldü. Baygın. Bekle. Allah. Diğer taraf sıkıyor. Abi. Hayır. Diğer taraf var arkadaşlar ya. Bir saniye şöyle yapacağım. Z'leyince gözükmüyorum değil mi burada? Okey. Tepeden bir yerden biri sıkıyordu ama. Kayada mı acaba? Olabilir. Oyunda hala çok adam var. Ve benim yeleğimi mahvetti adamlar ya. İnanılmaz herifler. Çatıya çıkıyor galiba. Buradan bir tık acaba başka bir yere mi çıksam ya? Tekliye falan kaçabiliriz belki. Buradan direkt bomba atamazlar ya bu içeriye. Koşarlarsa ayak seslerini duyarım. Biraz burada bekleyeceğim o yüzden. <clears throat> Tamam, safe zone'da direkt ortadayız arkadaşlar. Şimdi bunlar üç mü acaba? dört desek ben varım beş. Oyunda da altı kişi daha var abi. Bak bak şuradalar. Onu gördüm. Böyle altı x takayım gene ben. Hadi lan ah be, sıksam düşermiş ha. Adam gitmiştir diye düşünmüştüm. Olsun, sıkıntı yok. Zarar verelim arkadaşlar. Bak bak beni tahrik ediyor ya oradan. <laughs> Aa, adamı gördüm. Bir dakika arkadaşlar, sağ boş değil mi? Tamam. Soldaki direkt beni mi kesiyor ya? Bir dakika. Direkt buradaydı. Ya kanka seni vurabilirdim ben ya. Kral bir daha pik atsana oraya doğru. Var ya çok güzel açım vardı arkadaşlar oraya. Ama şu an vuramayız orayı. Bak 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 tipi kes. O, aha oynuyorlar lan. Baygın. O da baygın. Yatın lan aşağı ikiniz de. Allah Allah. Oha ya. Abi ne biçim oynuyorlar arkadaşlar ya. Millet insan gibi oynamıyor ama yani. Adam açıktan hiçbir şey yokmuş gibi rushlıyor. Üstteki kayadaki adam bakıyor onlara arkadaşlar. Hiç umurlarında değil. Ya niye böyle ya? Gerçekten bak eve adamlar koşarken o önlerindeki evdekiler bunları sıkmıyordu. O kayadaki gene bu adamları sıkmıyor. Ne yapıyorlar anlamıyorum yani. Sadece ben millete sıkıyorum herhalde. Bir de bu takım. Diğerleri bakıyor sadece ya. Şaka gibi abi, on dört puan. Aha botçuk kralımız geldi. Burada mısın? Neredesin? Botçuk kral.
Pat pat. Abi markete geldim. Kask üç alacağım arkadaşlar. otuz jetonum var sadece. Diğer şeyleri maalesef alamayacağız. Direkt pozisyon almaya gideceğim. Evet abi, yeni safe'i attı ve military adasına attı arkadaşlar safe zone'u. Şuradaki evleri veya şuradaki evleri, ikisinden birini alabiliriz. Ama öncelikle karşıya geçmem lazım. Abi şuradan bir safe'e girdim arkadaşlar. Hemen canımı doldurup tekrardan rotate'ime devam edeceğim. Şu anlık şuradaki büyük eve gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Girebileceğim bir nokta varsa direkt gireceğim. Boşsa zaten girmek kolay olur. Doluysa da böyle girebilirsem girmeye çalışacağım ya. Vallahi arkadaşlar bura boş gibi gözüküyor ya. Ben direkt girdim vallahi buraya. Buralarda gelirken de hiç kasmadı ama şu an bir tık kastı. Lan ne oluyor? Bura lootlanmış bu arada, yerde tabanca var. Okey. Şimdilik bir burayı aldım arkadaşlar. Buradan oyunumuza devam edeceğiz. Alan kapanmaya başladı. Oyunda hala çok adam var yalnız. Köprü tarafı safe'de. Oralarda adamlar ölebilir daha. Aha sıkan var. Vallahi biri sıktı. Bir dakika. Nerede o? Açım yok. Aha gördüm. Şurada arkadaşlar direkt. Birazcık daha sağa doğru gelsene kral ya. Tam göremiyorum biliyor musun? Abi aşağı atlasam görebilir miyim acaba arkadaşlar? Bir dakika. Oğlum çok gitme lan karakter o kadar. Şimdi şurada bir yerdeydiler arkadaşlar. Yok. Aşağıdan hiç gözükmüyor ya. Görürsek yukarıdan göreceğiz bunları. Aha yeni safe'i at. O abi bu ne? Çok saçma. Attığı safe zone'a bakın arkadaşlar. Attığı safe zone'a bakın. Bu ne? Öl dedi ya bildiğin bana. Yürü git öl dedi yani bildiğin. Abi tekne var bir tane arkadaşlar da. Bunu bence bu adamlar kullanmak isteyebilir. Birazcık bekleyeceğim. Şimdi bu alan kapandığı an çok vuracak değil mi? Aynen. Şimdi safe'e yakınız. Denizde bir tık safe'te kalabiliriz. Birazcık sakinim. Bunlar beni bilmiyor arkadaşlar. Ne yapacaklar merak ediyorum. Bunlara göre bir şey yapacağım. En son alanla beraber ilerleyeceğim. Tekneye binerlerse şu ağaca koşup bence bunları alabiliriz ya. Birazcık sabır edeceğim şu an ama rezalet safe zone attı ya. Abi safe'i nasıl şeye atabilir arkadaşlar ya? Böyle bir şey gösterip bir anda buraya verdi ya. Şaka gibi. Ya şu kayalıkta bir tık safe'te oluyor adamlar aslında ama onların olduğu yer safe yani galiba arkadaşlar. Abi bilmiyorum ya. Çok problem arkadaşlar. İnanılmaz problem. Onlar bu arada çıkmayabilir bile. Belki bir tık safe'te falan da çıkmak isteyebilirler. Aa tekneye bindi biri. Bak tekneyle biri karşıya geçiyor arkadaşlar. O ne lan? Aha soldalar lan direkt. Bir dakika. Bu düştü. Bir tane daha vardı galiba. Tamam. Aa bunlar nereden çıktı ya? Siz hiç olmadınız be kardeşim. Gördüm bir tane daha arkadaşlar. Tamam. Şu kralı bir çekelim. Oğlum o oraya gittiğine göre biri daha mı var acaba arkadaşlar? Direkt şurada ya adam. Aha smoke attı oraya. Evet oğlum bunlar kalabalıkmış. Aha tepede.
Çok iyi lan. Onu da baydık. Smoke attığına göre yakında da bir tane olabilir. Buraya da bir smoke düştü. Yani çok büyük problem. Sağdaki elemanlara ne oldu acaba? Aa, bir tane de araba geliyor. Bu apayrı biri galiba. Buradalar direkt. Bir dakika. Birazcık vurdum. Bekle. Sol, beni salar mısın sol? Şunları bir bitirmem lazım. Abi inanılmaz kötü safe zone attı arkadaşlar ya. Ne yapacağız ki burada? Bir, aha bir kill geldi. Abi bir dakika, bunlar oynadı mı, ne yaptı ya? Ben gazda kaldım şu an. Adam burada. Allah. Buggy'me dönmem lazım. Bir kill daha geldi bana. Okey, üsttekiler falan hep öldü. O yakındaki kaldı demek ki hep. Allah, hayır hayır hayır. Sakın vurma. Sakın. Sakın vurma. Abi şurada bir dursam. Tamam. İşte bu be. İnanılmaz güzel öldü. Hepsi gitti galiba şu an. Bu kısım bitmiş olabilir arkadaşlar. bir dakika otuz. Oha, suya attı safe. Bu ne lan? Bu ne? Çok saçma safe zone. Direkt burada safe'deyim de herkes denize oynayacak arkadaşlar. Dünyanın en saçma safe zone'unu mu oynuyoruz şu anda? Galiba öyle bir şey arkadaşlar. Bak şurada karşıda smoke'lar da var. Ölmeden. Yalnız şu an kurtulmam da bir ayrı güzel oldu yani. Aa, burada. Bir dakika. Lazer. Direkt burada. Hayır. Abi. Şuraları bombalayayım arkadaşlar. Oğlum bu ne burada ya? Bir saniye. Smoke. Abi şu önümü indirmem lazım bir şekilde arkadaşlar. Okey. Adam nereye gitti bilmiyorum da şöyle bir bombalayalım. Bir tık geri çıkacağım. Okey. Şu kayalığa bir geçelim. Aha. Kalabalıklar galiba ya. Buradaki elemanlar kalabalık olabilir. Oğlum burada bir takım vardı ya arkadaşlar. Bunlar onlar mı acaba? Ya da bilmiyorum, o şu Oğazlar ölmedi mi acaba? O da olabilir. Oy, direkt önde. Birini indirdi bile. Şu an biraz yatacağım. Adamların gideceği şöyle bir yer var arkadaşlar. Şu şurası değil mi o? Oraya çıkılıyor mu acaba ya? Onu da bilmiyorum. Şu an bir tık burada yatıp bekleyeceğim. Yandakilere oynayabileceğim bir açı yok. Adam A V M ile birilerini vuruyor şu an. Denizde mi birilerini vuruyor acaba ya? Bilmiyorum. Yanımdaki ya Uzi A V M oynuyor ya da iki kişi var abi. Bilmiyorum. Uzi A V M gibi bir saçma ikili yapacağını düşünmüyorum ya. Abi şu anda tamamen suda kaldı artık her yer arkadaşlar. Yani karşıdakiler direkt suya atlamış olması lazım şu anda. dokuz. Oo. Aha burada lan adam.
Ya öl işte be. Sen ölseydin. Lan oğlum düşme karakter. Sen ölseydin her şey çok güzel olacaktı be kral. Şunu bir tut. Hadi. Hadi be. Bir bomba daha var. Abi bir tane güzel bomba ya. Şunu tut. Hadi lan. Ya daha ne yapayım ama ya. Bir dakika şimdi arkadaşlar. Bir tık sıkıntı. Üstüne oynayayım mı ya smoke atıp acaba? Bence yapalım bunu arkadaşlar. Şöyle bir smokelayıp buna doğru bir oyun yaparsam bunu almaya çalışacağım ben. Bir dakika. Duydum. Lan hayır. <gasps> Aa, çok saçma oynadım. Çok saçma oynadım ya. Of. Keşke oynamasaydım üstüne. Gerek de yoktu aslında. Cidden doğrudan direkt üstüne oynamama hiç gerek yoktu arkadaşlar ya. Kötü oldu. <laughs> yirmi beş puan. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sadece iki buçuk liraya da üye olarak destek olabilirsiniz. İkinci kanalımda da rush'lı videolar, killi videolar atıyorum arkadaşlar. Oraya da gelebilirsiniz. Açıklamada link var veya PowerTeach iki diye aratırsanız çıkacaktır. Gene Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.